Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatı. Bakın Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şu şehadet parmağıyla orta parmağını birleştirip ben ve kıyamet birbirine yakın olduğumuz halde gönderildik dedi. Son peygamber olması kıyametin o eksik kalmış evin son tuğlası olarak yerini aldı. Peygamber Efendimizin haber vermiş olduğu en önemli alametlerden bir tanesiydi. İkinci olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin taun hastalığı yani veba ve benzeri bulaşıcı hastalıkların çoğalmasından bahsetmektedir. Günümüzde olduğu gibi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra özellikle Hazreti Ömer'in hilafetinde öyle bir veba yaygınlaşmıştı ki yaklaşık yirmi beş bin insan bu hastalıktan dolayı şehit olmuştu. Onlardan en önemlilerinden bir tanesi olan Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh ve birçok sahabe bu hastalıktan şehit olmuştu ve hala o hastalıkların devamını çekmekteyiz.